Arkadaşlar, ben de bugün sizlerle beraber Instagram'da viral olan o pudingi yapıyorum. Yani haşlanmış yumurta ile malzemelerimi ekliyorum. 3 adet haşlanmış yumurta, 4 yemek kaşığı toz şeker, 4 yemek kaşığı kakao, 1 paket vanilya, yarım su bardağı civarında süt. Şimdi bunları güzel bir şekilde blenderdan geçireceğim. Bu şekilde malzemelerini ekledim. Şimdi süt kıvamını ayarlayıp ona göre sizlerle paylaşacağım. Bu şekilde blenderdan geçirdim arkadaşlar. Kaplarıma koyup biraz buzdolabında bekleteceğim. Bakalım kıvamı, tadı nasıl olmuş? Gerçekten çok mu güzel yoksa çok mu kötü? Ben de sizlerle beraber öğreneceğim. Arkadaşlar, pudingimin son hali, gerçekten asla yumurta kokusu yok. Ben tadını, lezzetini, kıvamını çok beğendim. Sizlerin de denemesini tavsiye ediyorum. Bu arada YouTube kanalıma abone olursanız sevinirim. Şimdiden tüm deneyen herkese afiyet olsun.